lcwaikiki.com internet sitesi üzerindeki kız çocuk montlarına birlikte teker teker bakacağız. Rengarenk cıvıl cıvıl montlar var. İnce şişme mont pembe renkli 70 lira. Ben 99 kuruşlara yuvarlayacağım. Kapşonlu ince mont, bunun da çok güzel bir rengi var. Böyle açık pudra 80 TL. Kapşonlu ince mont 90 lira. Lacivert renkli şişme mont var. Onun da fiyatı 100 TL. İnce kaşe mont, bu çok kalın değil ama yine böyle hanım hanımcık bir mont diyebiliriz. Kız çocuklarınız için gerçekten güzel bence. 100 lira. Kapşonlu şişme montun kırmızı rengi de var. 100 TL. Aynı fiyata ince mont, sanki biraz mevsimi değil bunun, daha çok baharlık gibi, 100 lira ama deseni hoşmuş. Minnie Mouse baskılı kapşonlu mont da 100 TL. Beğendiğiniz ürünleri video açıklamamızda linki var. Oraya tıklayıp alabilirsiniz. Ve eğer bu videoya 1000 beğeni gelirse erkek çocuklar için de videosunu yapacağız. Bakalım beğenilirse tabii ki, beğenilmezse bu seriyi yapmayalım. Deri görünümlü ince mont 110 lira. Kapşonlu şişme montun lacivert renkli olanı 120 TL. Kapşonlu şişme montun bir de bu rengi var. Böyle açık pembe, çok güzel, 120 lira. Aynı fiyata kalın kaban var. Tüylü kapşonlu. 120 liraya bir de şişme montun daha böyle uzun olanı ve kapşonu kulağı başı daha çok sarıyor. Siyahı var az önceki sarının aynı fiyata. Bu da açık yeşil renginde, böyle su yeşil de diyorlar herhalde. Kız çocuklar için deri görünümlü mont. Mesela bazıları böyle bu tarz deri görünümlü veya sportif şeyleri seviyor çocuklar. 120 TL. Farklı bir tarzı var gerçekten. Kapşonlu şişme montun canlı bir turuncu rengi 120 lira. LC Waikiki indirimlerinde kapşonlu şişme montlar var. Genelde kışın çocukları, özellikle anne babalar üşümesin diye kapşonlu mont alıyoruz ki biz de bizim ufaklığa aynı şekilde kapşonlu kaban aldık. Daha böyle biraz daha uzun. 120 lira. Kapşonlu kaban 140 TL. Şişme mont açık böyle pembe pudrada ona benziyor. 140 lira. Kapşonlu kabanın kırmızı renkli olanı 140 TL. Kapşonlu ince mont, bu biraz daha yağmurluğa kaçıyor. Belden büzgülü 140 lira. Aynı fiyata şişme mont ve tavşan kulaklı. Şirin, güzel bir ürün sanki.
İnce trench coat, bu biraz daha büyük yaş grubu çocuklar için 140 TL. İnce mont kapşonlu, yine tatlı bir renk ve belden ipli 140 TL. Aynı fiyata ince montun böyle parlak yıldızlı olanı da var. Yağmurluk gibi sanki bu biraz. Kışın çok soğuk havalarda üşütebilir. Şöyle kalın kabanlar ve uzun olanlar daha koruyucu olacaktır bence. Kapşonlu şişme montun kahvesi hoş bir kahverengi 140 TL. Başka modellerde neler var? Benim en çok hoşuma gidenlerden biri de buydu. Çok şirin bir ürün bence, 150 TL. Kalın kaban fermuarlı cepleri var önden 150 liraya. Kapşonlu ince montun 160 liralık olanı yine böyle şirin bir kedi deseni var. Kapşonlu kalın kaban oldukça fazla böyle kalın tüylü, cepleri de orijinal cepler 160 TL. Kapşonlu kalın kaban 160 lira. Bunun da fiyatı 170 TL, koyu yeşil renginde 4 tane cebi var. Kapşonlu mont dışı peluş polar gibi herhalde. Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle görünüyor. 180 lira. Kapşonlu kaban sarı renkli. Önde de bir tane cebi gibi, cüzdan gibi bir şey var. 180 TL. İlk defa görüyorum bu tarz bir ürün. Reflektör mont 180 TL. Minnie Mouse baskılı kapüşonlu mont 180 lira bu da. Deri görünümlü mont 180 TL. Kapşonlu kalın kaban aynı fiyat. Hoş bir böyle pembe tonu var. Canlı bir renk. Siyahla pembeyi güzel uydurmuşlar. Kapşonlu kaban herhalde içi bayağı bir kalın. Kürkünü görebiliyorsunuz içinde ve belden ipli 200 lira. Aynı desenin, aynı tarzın siyah renkli olanı da var aynı fiyata. Bu da kapşonlu kaban böyle pembe, yıldızlı, çiçekli, böcekli 200 TL. Kapşonlu kabanın böyle ne diyorlar, krem bej arası 200 TL. Siyah renkli olanı da aynı fiyat. Ve bu da arkadaşlar aynı kaban 200 lira. Kapşonlu kabanın sarı renkli olanı 200 TL. Kalın kaban, bu da yine kürklü 200 lira. Kırmızı daha da böyle uzun kalın kaban var 200 liraya.
Bunun da rengi çok güzel bence. Kalın kaban ama kahverengi 200 TL. Aynı fiyata omuz kısımları pul detaylı olan var. Ve kız çocuklar için böyle kaşe, önden tek bir düğmesi var. Kollarında düğme detayları var. 200 lira. Kapşonlu kaban az önce pembesi vardı, açık pembesi. Bu da kırmızı üzerine altın yıldızlı. Kapşonlu mont biraz daha küçük çocuklar için, yaş grubu için 200 lira. Kapşonlu kabanın lila rengi olanı da var aynı fiyata. Kapşonlu kaban normalde yıldızlı olan desenleri vardı. Bunda da böyle at figürleri görüyoruz. 200 TL. Bu senenin modası genelde dikkat ettiyseniz kapşonlu ve de böyle kürk detaylı montlar. Büyüklerde de zaten aynı şekilde 200 TL. Kapşonlu kaban gri üzerine puantiyeli, pembe puantiyeli 200 TL. Kapşonlu kalın kaban üzerinde de Be Cool sloganı var, 200 lira. Aynı seriden, aynı fiyat üzerinden gidiyoruz. Hoş bir ürün bence. Az öncekiler biraz daha sportif, böyle şişme, parlak desenler ama ekose ve güzel klasik bir desen. Bence bu da çok güzel bir ürün. Kapşonlu kaban siyah renkli 200 lira. Siz en çok hangi deseni, hangi ürünü beğendiniz? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Eğer kız çocuğunuz varsa ben çocuğum için, kızım için şunu beğendim diyebilirsiniz. 200 lira arkadaşlar. Aynı fiyata bir de leopar desenlisi var. Siyah düz renkli olanı, gökkuşağı desenli olan da var. Canlı renkler. 200 liraya daha böyle sadelik isteyenler için bu ürün de mevcut. lcwaikiki.com internet alışverişinde kapşonlu kabanın daha böyle mürdüm bordo rengi olanı da var. Şöyle daha canlı renkli olanı da var. Başka modellerde neler var? Güzel bir ton aslında şu, değil mi? Ve son ürün siyah üzerine parlak yıldızlı böyle ayılı bir desen. Bunun da fiyatı 200 TL.